Sarı kamış üstünde kar, kar altında Mehmet'im yatar. Gülüm donmuş kara dönmüş, gören sanmış yarini sarar. Gülüm donmuş kara dönmüş, gören sanmış yarini sarar. Oy gülüm yar, vay canım yar, kar altında Mehmet'im yatar. Oy gülüm yar, vay canım yar, kar altında Mehmet'im yatar. Kaldı, yavrum kaldı, balam nenni. Şol revan kaldı, yavrum kaldı, balam nenni. Şol revan
Değişler olan ve esir düşen Sibirya giden çok güzel bir
gönlünü avut, yar sarmazsa Mevlam sarar. Avut yiğit gönlünü avut, yar sarmazsa Mevlam sarar. Oy gülüm yar, vay canım yar, kar altında Mehmet'im yatar. Oy gülüm yar, vay canım yar, kar altında Mehmet'im yatar. Kar Kırmızı gül demet demet, kırmızı gül demet demet.
Sevda değil bir alamet, halam nenni, yavrum nenni. Gitti gelmez o muhannet, gitti gelmez o muhannet.
Yerinde say. Kıt adur. Sola dön.
Değerli izleyicilerimiz, otuz ikinci Tümenimizin bayrağını, ay yıldızlı al bayrağını, rengini şehitlerimizin kanından alan bayrağımızı öperek size teslim ediyorum.
Dikkat! Şerefiyle teslim aldığım bayrağımızı koruyacağıma söz veriyorum. Rahat! Bayrak ekibi sağa dön.
Teşekkür ederim.
Destek olduğunuz için şükranlarımızı sunuyoruz. Biz çocuk ve gençlerimize tarihimizi aynı anda aynı yerde yaşattığımız zaman çok daha fazla manevi eğitim aldıklarını gördüğümüz için birebir olarak uyguluyoruz. Bosna'dan Bakü'ye kadar bu milli bilinç faaliyetlerimizi gerçekleştiriyoruz. Bu seneki milli bilinç faaliyetimizi e, Allahu Ekber şehitlerimizle beraber Gazze'li şehitlerimize de adadık. Çünkü e, daha evvel burada bizimle beraber olan yirmi üç tane Gazze'li izcimiz bugüne kadar bu hain saldırılar neticesinde şehadet şerbetini içmişler. Bizimle beraber bu yollarda yürüyen kardeşlerimiz. Yine aramızda Yemenli izcimiz var. Yemen'den gelen ordumuzu temsilen. Ee, Lübnan'dan gelip burada bizimle beraber yürüyüp şehadet şerbetini içmiş kardeşlerimiz de var. Lafı uzatmayacağım ancak şunu söylemek istiyorum ki biz izciler yaşadıklarımızı asla unutmayız. Gelecek nesillere aktarırız. Bazıları kendilerine vaat edilmiş yerlerden bahsederken bize nelerin vaat edildiğini bilmiyorlar. Eğer bilselerdi hepimizin hasretle ağaçların konuşacağı arkamda hain var dediği günlerde arayanlardan olmaklarımızı istediğimizi de bilirlerdi. Saygılarımı sunuyorum.
İleri marş!
Gel abi. Güzel güzel.
Yerinde say! Kıt adur! Sağa, sola, dön! Selam, dur! İleri, bak! Sağa, sola, dön! Egemenliğimizin timsali olan bu kutsal sancağı Bardız Camii minaresine çekmek için sana teslim ediyorum.
Egemenliğimizin timsali olan bu kutsal sancağı Bardız Camii minaresine çekeceğim. Rengi şehit kanı, kumaşı ecdat deniyor olan bu kutsal sancağı benden sonrakine teslim etmeden ölmek bana haram olsun.
Geriye dön! Marş marş!
Yavrum kaldı, balam nenni.
Allah yoluna cenk edelim, şan alalım şan. Şehit olanları deftere yazdım, şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bak. Gafil ne bilir? Haydi. Ya Allah! Ya Allah! Kafkasya dağlarında çiçekler açar. Kafkasya dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Kader Böyleymiş ey garip anam, kanım feda olsun güzel vatan.
Der arz ederim.
Tören mangası. Rahat. Roll. Bang. Omza. Selam. Vur. Saygı atışı için. Havaya. Nişan vaziyeti. Al. Taş. Doldur. Kapa. Tek. Doldur. Kapa. Taş. Selam. Dur. Bang. Omza. Sas duruş. Rahat.
yirmi bir yıl olmuş. Burada ilk törenlere katılanlar bugün yirmi yaşın üzerinde gençler. Hepsi devletin belli kademelerinde iş yapıyorlar. Eminim çok hayırlı bir şey vesile olmuşuz. Hepiniz iyi ki geldiniz, iyi ki varsınız. Biz şu anda yüz on yıl önce olan bir olayı canlandırıyoruz. yirmi dokuzuncu Tümen buradan girdiği zaman köy boşaltılmış durumda, Ruslar çekilmiş durumda. Kural olarak minare
Cephesinden daha çok şehitimizin olduğu bir cephe. Kısaca böyle Sayın Valim arz ederim. Yolu hattıyla burayı kesemediği için Enver Paşa buranın iletişimi yok ama Hafız Hakkı Paşa'ya çok güveniyor. Buranın Hafız Hakkı Paşa
Yakutun birer birer dağıldık. Şehadet yoluna, şehadet yoluna ulaştık o gün. Demirdağ'dan Talas'a, Talas'tan Malazgirt'e.
O mübarek bayrak işte bu bayrak. Kıymetli misafirler, Bardız Camii değerli protokol üyeleri, kıymetli misafirlerimiz, aziz hemşehrilerimiz. Kafkas Cephesi şehitlerimizi anma programı.
Selam. Dur. Kalk.
Acilen yani bahar, yaz bahar aylarında açılması düşünülen Çanakkale'yi bir an önce açın deniyor. Sayın Valim, o yedi beş aynı zamanda beş cephede de savaş var. Buranın çok önemli ee, geri kaçan Rus ordusunun e, peşini takip ettiği şekilde o gece asker artık soğuktan da donduğu için, yorgun olduğu için orman içerisinde Türkiye'nin sınırlarında olan Beykoz sınırlarında burada şehitlerimiz oluyor, donarak şehitlerimiz oluyor. Her şeye rağmen gelen, özellikle Almanlardan aldığımız e, savaş malzemesi, Oltu'nun ve gazilerin özellikle halk işgal altında ama ekseriya Müslüman tebaa. Biz burada e, her türlü yiyeceğimizi, barınmamızı sağlayabiliriz dediği gibi de oluyor. Yaklaşık sekiz yüz kilometrelik bir uzaklıkta. Şu düşünülüyor sanırım Sayın Valim. E, Ruslarla muharebe yapa yapa bizim Gaziler bölgemize geldik Sayın Valim. Mardin burası. Yine düşünüyor, komutanlarıyla istişare ediyor. O tarihlerde Sayın Valim Sarı Sayın Valim Sarıkamış'la alakalı farkındalık olsun diye kitapları bırakmış. Vatandaşlarımıza bir farkındalık oluşsun diye. Özellikle Bingür Hoca aramızda Sayın Valim burada. Çok kıymetli çalışmaları var bu kurumsal anmalara katkı olsun diye. Yine Tuncay Öğün'ün akademik olarak çok ciddi bir katkısı var Sayın Valim. Muzaffer Bey hemşerimiz Erzurumlu.
Bahsettiğimiz kitap Sayın Valim buraya kadar değil mi? Yok. Burada yok.
Hemen hemen.
Alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Şehitlerimizin ruhları için, bir cümle geçmişlerimizin ruhları için, bu aziz vatanın, necip milletimizin, ümmeti Muhammed'in kıyamete kadar selamette kalması için, Allah rızası için El Fatiha.
Olduğunu, üç ordumuz var. Üçüncü ordu buraya komuta yapmakta.
Üçüncü ordunun kolorduları.
Evet Sayın Valim. Üçüncü ordumuza o zaman Kafkas Cephesi'nin açılması da hemen hemen Ekim'in, Kasım'ın başları. Benden dahi uluslararası katılımcılar var.
Hoş geldiniz.
Misafirlerimiz var. Evet, kaymakamlık yapmış. Evet Sayın Valim. Sizlerin destek ve himayeleri Sayın Valim fark ediyor. Gazilerimiz Mahallesi, Bardız Mahallesi Sayın Valim.
Tekrar merhabalar.
Emniyet güçlerimizi, isimsiz kahramanlarımızı kıyamete kadar mansur ve muzaffer uğrunda şehadete koşmayı, bütün varlığımızla sana yönelmeyi, bu cennet vatana hizmetkar yöneldik Allah'ım. Okuduğumuz kelamını layıkıyla kabul eyle Allah'ım. Hasıl olan sevabı evvela Habibimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem başta olmak üzere cümle peygamberlerimizin ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle Allah'ım. Bu cennet vatanı bizlere emanet bırakan ecdadımıza gani gani rahmet eyle Allah'ım. Hasaten ya Rab, bu cennet vatan için senin rızanı elde etmek üzere canını feda etmiş ve şu anda huzurlarında bulunduğumuz cümle şehitlerimizin de ruhlarına ayrı ayrı hediye eyledik, vasıl eyle Allah'ım. Onlar Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Allahümme ehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim.
العظيم. من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله قالوا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن.
ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون.
Jandarma Subay Üst Çavuş Semih Göker, Şenkaya Asayiş Komando Bölük Komutanlığı dördüncü Komando Temi emir ve görüşlerinize hazırdır Sayın Valim. Sağ ol.
Tuncay Paşam.
Çık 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 çık. Çık çık çık.
Geçin, tamam.
Sıkıntı olmaz, onu tamam ya, çok önemli değil.
Sayın dokuzuncu Kolordu ve Garnizon Komutanım, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, değerli Cumhuriyet Başsavcım, değerli kaymakamımız, kıymetli il müdürlerimiz, siyasi partilerimizin değerli ilçe başkanları, sivil toplum kuruluşlarımızın değerli temsilcileri, başkanları, değerli şehit yakınlarımız ve gazilerimiz, değerli Bingür Sönmez hocamız, kıymetli Türkiye İzcilik Federasyonu Başkanımız, değerli izcilerimiz, muhterem davetliler, ben de öncelikle hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Muhterem davetliler, bundan tam yüz, yüz on yıl önce yirmi iki Aralık'ta Sarıkamış Harekatı'nın başlangıç noktası olan Şenkaya'da Allahuekber dağlarını iman ve vatan sevgisiyle aşmaya çalışan aziz şehitlerimiz azmin ve fedakarlığın ibret dolu hikayesini yazmıştır. Bugün o kahramanların aziz hatıralarını yad etmek, onların fedakarlıklarını bir kez daha anlamak ve anlatmak ve bu ruhu yaşatmak üzere bir aradayız. Bu vesileyle Sarıkamış Harekatı'nda vatan uğruna kanlarını ve canlarını feda eden tüm şehitlerimizi rahmet, minnet ve şükranla anıyorum. Muhterem davetliler, yirmi iki Aralık bin dokuz yüz on dörtte Erzurum üzerinden başlayan Sarıkamış Harekatı, Birinci Dünya Savaşı'nın en manidar, en hüzünlü ve en acı verici hadiselerinden biri olmuş ve beş Ocak bin dokuz yüz on beşte sona ermiştir.
Bugün tamamına yakını Şenkaya sınırlarında kalan dağ yolları üzerinden gerçekleştirilen harekatta açlık, soğuk ve yorgunluk askerlerimize geçit vermemiştir. Buna rağmen Allahuekber dağlarını aşmak isteyen üçüncü Ordu'nun dokuzuncu, onuncu ve on birinci kolorduları günümüzde en modern teçhizatla donatılmış orduların bile göze alamayacağı bir mücadele vermiştir. Maalesef ki Rus askerine Sarıkamış'ta indirilmek istenen Osmanlı tokadı hala yüreğimizi buz tutturan bir hüzne dönüşmüştür. Değerli misafirler, İstiklal şairimiz merhum Mehmet Akif Ersoy'un "Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber, sana avuşunu açmış duruyor peygamber" diyerek tarif ettiği şanlı askerlerimizin gözü kapalı şehadete koştuğu kutlu mekandır Sarıkamış. Milletimiz mukaddes vatanımızın muhafazası için canlarını veren, kanlarını sebil eden şehit ve gazilerini hiçbir zaman unutmayacak, onların bıraktığı kutsal mirasa, ezanımıza, bayrağımıza, devletimize ve dinimize her zaman şerefle sahip çıkacaktır. Şunu da biliyoruz ki gençlerimizin bu milli şuurla yetişmesi, tarihini bilmesi, ecdadına saygı göstermesi istikbalimiz açısından son derece önemlidir. Zor bir coğrafyada yaşıyoruz. Bu topraklara sahip olmanın bir bedeli ve maliyeti olduğunu hepimiz gayet iyi biliyoruz. Bu bilinçle çok çalışmamız, müreffeh yarınları hep birlikte inşa etmemiz gerekiyor. Tarihin birçok döneminde bizlerin huzur ve refah içinde yaşaması için bu bedeli ödeyen aziz şehitlerimize ve kahraman gazilerimize minnet borçluyuz. O fedakar kahramanlar bilsinler ki hiçbir zaman emekleri zayi olmamıştır ve dünya durdukça da zayi olmayacaktır. Nur içinde yatsınlar. Bu duygu ve düşüncelerle kara toprağın bağrında sıra dağlar gibi yatan, candan, anadan ve yardan geçmiş, vatanımızın asli sahipleri bütün şehitlerimizi bir kez daha rahmetle anıyor, gazilerimize sıhhat ve afiyetler niyaz ediyorum. Son niyazım, Allah devletimizi payidar, milletimizi bahtiyar eylesin. Saygılarımla.